Merhabalar. dokuz sıfır otuz dört sürümüyle beraber alış ve satış faturalarının toplu şekilde silinebilmesi amacıyla fatura işlemler menüsü altında toplu belge silme ekranı desteklenmiştir. E, toplu belge silme ekranını açtığımızda e, belge tipi ve bu belgeye ait kısıtlar verilerek e, kayıtları getirebilir ve bu kayıtlar içinden çoklu seçim yaparak toplu bir şekilde alış veya satış faturalarının silinmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin satış faturası belge tipiyle bir örnek yaparsak burada belge no aralığı verilebilir, cari kodu aralığı veya belge tarihi aralığı verilerek e, filtreleme yapılabilir. E, eğer buradaki filtreler yeterli olmuyorsa ileri kısıt bölümünden de daha detaylı e, filtre verebilmek mümkündür. E, örneğin burada satış faturaları için tarih aralığını biraz geniş tutarak filtre verdiğimizi düşünelim ve kayıtları getir butonuyla ilgili filtreye uygun e, satış faturalarının aşağıya dökülmesini sağlayalım. Buradan e, seçtiğimiz satış faturalarını belgeleri sil butonuna tıklayarak toplu bir şekilde silebiliriz. Örneğin B serisiyle başlayan üç tane satış faturasını seçtik ve belgeleri sil butonuna tıkladık. E, bu şekilde bu üç satış faturası silinecek. E, silindi görüldüğü üzere. Alt bölümde de silinen belgelerle ilgili detay bilgi verilmektedir. üç belge silindi, detaylar için buraya tıklayın şeklinde bir ifade var. Buraya tıkladığımızda da silinen belge numaraları e, ve eğer silinemediyse bu silinememe durumu ile ilgili hata açıklaması burada e, liste şeklinde gösterilmektedir. Tabii bu aşamada toplu belge silme ekranında alış veya satış faturaları silinirken e, taslağı oluşturulmuş e, e-faturalar veya e, taslağa gönderilmiş e-belgelerin silinmesi sırasında e, S S O tarafındaki gönderilen e-faturalar değiştirilebilsin hakkı kontrol edilmekte ve ilgili hak varsa bu belgelerle ilgili silme işlemi yapılmaktadır. E, aksi durumda e, gönderilen e-belgeler üzerinde değiştirme hakkımız yoksa e, bu belgelerin silinmesi bu ekran tarafında da yapılamamaktadır. Teşekkürler.